Evet, aynen öyle. Abi hazır olunca gir kayda.
Oyunlarımızı aynı timingle yapalım. Bir sürü şey kaçmış oluyor ama.
Sıkıntımız yok.
Tamam.
Evet. Üç, iki, bir, oyun.
Bak ne güzel, Hababam sınıfı gibi oldu.
Alalım çocukları.
Bir on saniye bekle sahne. on saniye bekle sadece.
Yani,
Arayacağım seni.
yalnız Talha'nın yumruk yumruktan sonra...
Devamlılıkta sıkıntı oluyor şu an.
Tamam.
Tamam dur. Dur bekle. Hazır ol Aysel, göndereceğim şimdi seni.
Evet, bir daha geçişinizle.
Hadi Aysel sen de git.
Geçtik. Bir daha geçişinizle.
Söyle ne söyleyeceksen. Hadi herkes yerine. Tosun, kolay değil bu işler. Tosun hadi. Evet, bebeği istiyor musunuz? Tamam.